Sadakallahu aleyhi. Gel Nilay, ben de amcama okuyordum.
Kahvaltıya da inmedin, merak ettim seni.
Yani canım istemedi ama bir şeyim yok, iyiyim.
Mustafa, benim sana anlatmam gereken bir şey var.
Olur Nilay.
Şurada oturalım mı?
Allah Allah. Korkutma beni Nilay.
Mustafa, ben sana çok haksızlık ettim.
Tövbe estağfurullah, ne haksızlığı.
Bak şimdi anlatacağım ama delirmenden korkuyorum.
Ya Allah aşkına Nilay, iyiyim ben. Anlat anlat ki yardımcı olasın.
Tamam. Ben geçen Işıl'ın butiğine gittim ya.
Ee?
Orada Işıl'la Leo'yu öpüşürken gördüm. Şok oldum. Sonra Leo beni içeri çekti, depoya attı. Arkamdan da Işıl'ı depoya attı.
Ne diyorsun Nilay sen? Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen? Depoya atmak ne demek?
Bak hemen celalleniyorsun. Böyle yaparsan nasıl anlatayım sana?
Ya söylediklerin normal şeyler mi? Tamam söyle, dinliyorum.
Işıl Mustafa bana tuzak kurdu dedi. Baba da gidip her şeyi anlatacağım dedi. Mustafa'yı tekrar hastaneye kapatırlar dedi. Senin evden gitmenden korktum. O yüzden Işıl'a inandım. Sonra odamda kamerayı buldum. Bir de Leo'nun uzaktan çekilmiş fotoğraflarını görünce aklım karıştı.
Şeytan bu kadın. Kamerayı ben kurdum. Işıl'a tuzak olsun diye kamerayı ben kurdum. Fotoğraflardan bahsediyorsun. Fotoğraflar ne fotoğrafı?
Ya panikle yırtıp attım. Mustafa, Leo'yu sen mi tuttun?
Leo kim? Leo kim? Ben ne tanırım Leo'yu? Şeytan. Şeytan. Bir, bir sene yaptırdı onu. Bir sene tuttu, bu evin içine soktu. Kaç defa gördüm onu. Bir sene koydurdu o fotoğrafları sırf sen bul diye.
Allah'ım ya. Ya ben bunu nasıl yuttum ya?
Ah Nilay, ah Nilay sen niye gelip bana söylemiyorsun? Sen nasıl hala benden şüphe ediyorsun Nilay?
Ettim, şüphe ettim. Çok özür dilerim. Ama Işıl çok inandırıcıydı. Kafamı karıştırdı. Bir de dün bir baktım, Asil'le bunlar pazarlık halindeydi.
Pazarlık? Ne pazarlığı?
Asil elimde görüntüler var diye Işıl'ı tehdit etti.
Tehdit ediyor. Emin misin?
Vallahi da billahi da kulaklarımla duydum. Hisse istiyordu ondan.
Hisse istiyor. Hisse istiyor bir de şeytan.
Ne yapacağız Mustafa?
Güzel. Nilay, sen bunları anlatarak bana dünyaları verdin. Teşekkür ederim. Hisse istiyorsun sen. <laughs> Hisse. Hisse. Şimdi görürsün sen. Şimdi seninle görüşeceğiz.